DAEŞ'la mücadele deniyor. Soruyorum, Türkiye'den başka DAEŞ'la mücadelede onurlu, şahsiyetli bir mücadele veren ülke var mı Avrupa Birliği ülkeleri içinde? Bu mücadeleyi de en onurlu şekilde veren Türkiye. Biz hiç gözlerinin yaşına bakmayız. Nerede bulursak orada gereğini yaparız. PKK ile, YPG ile aynı şekilde mücadelemiz sürürken maalesef batılı dostlarımız PKK, YPG bunlarla ilgili onları kendi ülkelerinde barındırıyor. Onlara gerekli destekleri veriyor. Kusura bakmayın. Açık ve net konuşuyorum. Dost acı söyler ama gerçeği söyler. Ben gerçeği söylemek mecburiyetindeyim. Çünkü şu anda müzakereci bir ülke olarak Türkiye bunları sizinle paylaşmazsa bilesiniz ki yarın aynı bela sizin de başınıza gelecektir. Avrupa'nın ve NATO'nun güneydoğu sınırlarının, dolayısıyla da güvenliğinin Türkiye'nin doğu ve güneydoğusundan başladığını hatırlatmak isterim. Hepinizle NATO'da beraberiz. NATO'da birlikte olduğumuza göre bu mücadeleyi de beraber sürdürmemiz gerekmez mi? Bunu da beraber sürdürmemiz gerekir. Terörle mücadelede biz hiçbir NATO ülkesini yalnız bırakmadığımıza göre acaba neden NATO'nun diğer ülkeleri bizi terörle mücadelede yalnız bırakıyor? Suriye'nin kuzeyinde PKK var mı? YPG var mı? Var. DAEŞ var mı? Var. Peki Suriye'deki gerek oradaki koalisyon ülkeleri olarak Almanya, Fransa, İngiltere acaba bu mücadelemizde, hatta Amerika bu mücadelemizde bizim yanımızda yer aldılar mı? Almadılar. Binlerce tır, silah, mühimmat, araç gereç bunlar terör örgütlerine gönderildi. Ve terör örgütlerine bunlar verildi. Ve terör örgütleri bunlarla evet bize savaş açtı. Ve biz bir NATO ülkesi olarak bunlarla bu şekilde savaştık, savaşıyoruz ve savaşacağız. Geri durmak yok. Aynı şekilde Libya, Dağlık Karabağ.
Gibi bazı kesimlerce sorunlu addedilen alanlardan hiçbiri Avrupa Birliği ile ve üye ülkelerle ilişkilerimizin özüne müteallik değildir. Berlin Konferansı yaptık. Neyle ilgili yaptık? Darbeci Hafter'e karşı yaptık. Peki Berlin Konferansı'ndan çıkan acaba kararlara uyuldu mu? Uyulmadı. Darbeci Hafter gene orada kendi kendini koruma durumunda mı? Koruma durumunda. Ve biz eğer o darbeci Hafter'e karşı mücadelemizi vermemiş olsaydık, çok açık net söylüyorum, uluslararası camianın kabul ettiği şu andaki Milli Mutabakat Hükümeti yok olurdu. Bizim oradaki varoluşumuz, oradaki Milli Mutabakat Hükümeti'nin ömrünü uzatmıştır. Ve Türkiye bu bölgelerde aldığı inisiyatiflerle Avrupa'nın güvenliğine katkıda bulunmuştur. Bugüne kadar 9.000'e yakın yabancı terörist savaşçı yakaladık ve hepsini de geri gönderdik. Çatışma bölgeleriyle bağlantılı olduğunu tespit ettiğimiz yaklaşık 100.000 kişiyi ülkemize giriş yasağı koyduk. Türkiye'nin sınır dışı ettiği DAEŞ mensupları ile ilgili gereken tedbirleri almadıkları için eyleme maruz kalan ülkelerin içine düştükleri acı durumu sizler de gördünüz. Suriye'de bir dönem terörün kol gezdiği bölgeleri güvenli hale getirerek 420 bini aşkın mazlumun memleketlerine geri dönmesini sağladık. İdlib'deki mevcudiyetimizle yeni bir insani trajedinin ve büyük bir göç dalgasının önüne geçtik. Libya Milli Mutabakat Hükümeti'ne sağladığımız eğitim ve danışmanlık desteği ülkenin kanlı bir iç savaşa sürüklenmesini engelledi. Ortaya koyduğumuz inisiyatif Libya'da Birleşmiş Milletler öncülüğündeki siyasi sürecin önünü açtı. Dağlık Karabağ'da 30 yıllık bir gecikmeyle de olsa adaletin tecelli etmesini, bölgenin hasret çektiği istikrara kavuşmasını sağladı. Ve 30 yıl Minsk üçlüsünün çözemediği ve oradaki Azeri soydaşlarımızın kendi topraklarından adeta Kovulduğu, oralardan sürgüne gönderildiği bu insanların yeniden topraklarını kazanmasına yardımcı oldu. 30 yılda Minsk üçlüsünün başaramadığını verdiğimiz destekle Türkiye 44 günde gerçekleştirmiştir. Tüm bu konular objektif ve stratejik bir bakış açısıyla ele alındığında Avrupa Birliği ile Türkiye'nin çıkarlarının örtüştüğü görülecektir. Kıymetli dostlar, 2021 senesini Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri bakımından başarıya tahvil etmek bizim elimizdedir. Ön yargılar veya korkular yerine uzun vadeli bir bakış açısıyla hareket ettiğimizde bunu başarabileceğimize inanıyorum. Sayın Michel ve Sayın van der Leyen ay sonunda Türkiye'de misafir edeceğiz. Kendileriyle bu konuları etraflıca ele alacağız. Dışişleri Bakanım da bu ziyaret öncesinde 21 Ocak'ta Brüksel'de temaslarda bulunacak. Öte yandan hukuk ve ekonomi alanında yeni reformların hazırlıkları içindeyiz. Son aşamasına gelen çalışmaları inşallah yakında kamuoyumuzla paylaşacağız. Bu çerçevede reform eylem grubunu da toplayarak kapsamlı bir değerlendirme yapacağız. Ve temennim odur ki 6 ay gibi bir aralıkla sizlerle de bir araya gelmeyi ama Dışişleri Bakanım ama ben şahsım önemli görüyorum. Bu toplantıları yapmak suretiyle istiyorum ki bu buluşmalarla çok daha bu münasebetleri güçlendirelim. Bu adımları atalım.